Konnichiwa, merhaba, ben Ay. Bugün sizlere Japonca'da bir konu anlatacağım. Bu da iki işi birlikte yaparak, iki işi birlikte ederek anlamına gelen nagara'yı anlatacağım. Örneklerle anlatacağım çünkü örneklerle öğrenmek her zaman daha iyi bence. Kuralına göre öğrenmek de güzel ancak pratik kullanımda bence örneklerle öğrenmek çok çok daha faydalı. O yüzden o şekilde başlayalım. İlk örneğimiz Terebi wo minagara gohan wo tabeta. Terebi wo minagara. Televizyon izleyerek, buradaki erek, televizyon izleyerek yemek yedim. Gohan wo tabeta. Terebi wo minagara, televizyon izleyerek gohan wo tabeta. Yemek yedim. Junbi wo shinagara ongaku wo kiita. Junbi wo shinagara. Junbi hazırlık demek. Junbi wo shinagara hazırlık yaparak ongaku wo kiita. Ongaku müzik. Ongaku wo kiita. Müzik dinledim. Müzik dinledim. Üçüncü örneğimiz benkyou wo shinagara kohi wo nonda. Benkyou ders demek. Benkyou wo shinagara ders yaparak kohi wo nonda. Kahve, kohi, kahve içtim. Benkyou wo shinagara kohi wo nonda. Dördüncü örneğimiz arukinagara itta. Arukinagara itta. Yürüyerek, arukinagara yürüyerek itta. Gitti. Yürüyerek gitti. Böyle şeylerde de kullanıyoruz. Yürüyerek gitti. Erek gibi. YouTube wo minagara neta. YouTube wo minagara neta. YouTube, YouTube. YouTube, YouTube o minagara YouTube izleyerek neta, uyudum. YouTube o minagara neta. YouTube izleyerek uyudum. Nenagara denwa shita. Nenagara denwa shita. Nenagara uyuyarak, nenagara denwa shita. Telefonla konuştum. Telefon ettim. Nenagara denwa shita. Uyuyarak telefon ettim. Yominagara benkyou o shita.
Yominagara, okuyarak. Yominagara, benkyou o, benkyou ne demekti? Ders demekti. Benkyou o shita, ders yaptım. Okuyarak ders yaptım. Yominagara, benkyou o shita. Yushoku o tsukuri nagara tomodachi to shabetta. Yushoku o tsukuri nagara tomodachi to shabetta. Yushoku, akşam yemeği. Yushoku o tsukuri nagara, akşam yemeğini yaparak tomodachi to shabetta. Arkadaşım, arkadaş demek tomodachi. Shabetta da konuşmak. Tomodachi to shabetta. Arkadaşımla konuştum. Kaeri nagara ongaku o kiita. Kaeri nagara ongaku o kiita. Dönerek, yani bir yere dönerek, mesela ev olur, okul olur. Kaeri nagara dönerek ongaku o kiita. Müzik dinledim. Müzik dinledim. Suwari nagara storetchi o shita. Suwari nagara oturarak storetchi esneme hareketleri. Storetchi o shita. Suwari nagara oturarak storetchi o shita esneme hareketleri yaptım. Suwari nagara storetchi o shita. Oturarak esneme hareketleri yaptım. Son iki örneğimizi de söylüyorum. E o kaki nagara neta. E o kaki nagara neta. E resim demek. E o kaki nagara resim çizerek e o kaki nagara neta uyudum. Uyudum. E o kaki nagara neta. Resim çizerek uyudum. Son örneğimiz. Katazuke o shinagara rajio o kiita. Katazuke toplamak, bir şeyleri toplamak, evi toplamak gibi. Katazuke o shinagara toplayarak rajio o kiita. Rajio, radyo. La, rajio o kiita. Radyo dinledim şeklinde örneklerimiz bunlardı. Bence örneklerle gitmek daha güzel. Böyle tek tek kurallarıyla falan filan öğrenmek daha zorlu, daha sıkıcı ve konuşurken pratik olmuyor bence. Hmm, okey. O yüzden bence pratik olmak daha güzel diye bu şekilde anlattım. Bu arada bilenleriniz bilir, ben Tourette sendromluyum ve kendime böyle bu şimdi boyunluğum, şey boyunluğum, e, telefon askılığım. Şöyle göstereyim.
Tourette sendromum var. İstemsiz konuşuyorum. İstemsiz hareket ediyorum. Yazan rozetler aldım. Bilmiyorum iyi mi gelir, kötü mü gelir bana dışarıdayken. Gençler biliyor. O yüzden gençler belki bunu görürse ah böyleymiş tamam diyebilir. Ya da çok soran olursa aa bu ne demek, ne anlama geliyor falan diye düzgünce açıklarım ama çok soru ol- soran olursa bunu kullanmayı bırakırım diye düşünüyorum. Öyle, bunu da söylemek istedim. Bakalım siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Çok etiket gibi mi oluyor? Yoksa iyi mi dersiniz? Anlayışlı olanlar olur mu dersiniz? Mesela siz yorumlarda çok naziksiniz. O yüzden biliyorum bunu gördüğünüzde çok anlayışlı olacaksınız. Ama diğer insanlara karşı nasıl görünürüm acaba? Onu merak ediyorum. Pembe boyunluğum vardı ama o deriydi ve ağrıyordu. Ağrıtıyordu gerçekten boynumu. O yüzden <laughs> böyle kırmızıya geçtim ama daha siyah falan bulursam onlara yapacağım. Bakalım nasıl sizce acaba? Rozet yaptırdım böyle. Öyle işte. Bundan da bahsetmek istedim size. Bugünkü videomuz böyleydi. Umarım ders yararlı olmuştur. Beni yine sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tane. Bye bye.